¿Ves? Así. Te encanta tocar los tambores, Lulu. Eso es, Teo. Lulu, no se tiran las cosas.
Uf, ¿qué es ese olor? Ugh. ¿Huelen eso, bebés?
Vay, anam vay. Lulu, bu kadar yolu nasıl geldin? <laughs> Görünüşe göre herkes uyanmış. Ah! Tamamdır bebekler. Hadi resimlerinizi görelim bakalım.
Aquí viene la sopa. Lulu, Teo. ¿A dónde fueron, Tilly? ¿Arriba? ¿Arriba dónde?
¡Charlie! ¡Bebés!
¡Cuidado!
¡Va a explotar!
<laughs> ¿Mejor? Ahora... ¡Glopixies! ¡Ayuda!
¿Quién quiere pizza con purpurina?
¡Glopixies! ¡Ayuda!
Tamam bebekler, bir enstrüman için daha zamanımız var.
No más.
Hayır, benim. Tilly, Lulu, zilleri paylaşmalıyız. Zilleri önce Tilly çalacak, sonra sıra sana gelecek, tamam mı Lulu?
Ha?
Lulu? Nereye gittin?
¡Wow! Creo que deberíamos revisar el pañal de Lulu.
¡El pañal! ¡Claro! Bien pensado, Gigi.
¿Listas?
¡Listas!
¡Wow! Este está extra apestoso hoy, Lulu.
No te preocupes, Lulu. Vamos a arreglar esto.
Ha? Ah, duyuyorum bu taraftan.
İşte Lulu. Şükürler olsun iyisin. Nasıl oldu da buraya geldin?
Bence o muhtemelen yürü... E, ne? Ne dedi? Buraya nasıl geldiğini kim bilebilir?
Pekala, müzik için biraz zamanımız kaldı. Hep birlikte çalalım mı? C E, seni görüyorum. <laughs> Tefimi görmediğine emin misin? Bir yere koymuştum ve şimdi hatırlayamıyorum. En son kimin aldığını hatırlıyor musun? Geri dönelim ve adımlarımızı yeniden izleyelim.